on beş yolcu gemisi ve yedi arabalı vapur sefer bitiminde çevreye ve insan sağlığına duyarlı temizlik ürünleriyle temizlenmekte ve hazırlanmaktadır.
Araçlarımız gün içerisinde ve gece işletim bittikten sonra detaylı bir şekilde iç ve dış olarak yıkanmakta. Tüm yolcularımız gönül rahatlığıyla araçlarımıza binebilirler.
yedi gün yirmi dört saat üzerinden temizlik yapıyoruz. Tüm araçlarımız her ay periyodik olarak temizleniyor. Ayrıca günlük olarak da süpürge, paspas, camların çekilmesi ve tutamakların temizlenmesini hemşerilerimizin sağlığı gözetilerek yapıyoruz.
Görevimiz ESHOT Genel Müdürlüğü bünyesinde bulunan bin dört yüz adet durağımızın bakım, onarım ve temizlik işlemlerini yapmaktır. Büyükşehir Belediyesi olarak en büyük görevimiz vatandaşlarımızın daha temiz ve konforlu bir hizmet alabilmesini sağlamaktır.
Ekibimizin titizliğiyle ve siz yolcularımızın desteğiyle hizmetinizdeyiz.